Evet, ben de Gazi Meclisimizi saygıyla selamlarken hem Ardahan'ın kurtuluşu hem de on iki Mart'taki kendi memleketim Erzurum'un kurtuluşunda, düşman işgalinden kurtuluşunda kutlamış olayım. Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizin sanayide, turizmde, ticarette ve pek çok alanda lokomotifi olan İstanbul'un deprem riskine dikkatlerinizi çekmek için huzurlarınızdayım. Herkesin malumu olan bu gerçekle mücadelede İ B B'nin vaatlerini yerine getirmek için yetersiz, daha vahimi, duyarsız kaldığını bir İstanbullu ve bir İstanbul milletvekili olarak görüyoruz. Halbuki altı Şubat günü yaşadığımız asrın felaketi coğrafyamızın bir gerçeği olan depreme ne kadar yakın olduğumuzu hepimize hatırlatmıştır. O günden itibaren bir an bile aklımızdan çıkarmadığımız deprem bölgesindeki inşa ve ihya çalışmalarını milletvekili arkadaşlarımızla ziyaret ettik. Bu vesileyle bizler de Gaziantep Şahinbey'deydik. Yeni yuvalarına kavuşan depremzedelerimizin mutluluklarını paylaştık. Ziyaret ettiğim yerde şahit olduğum tabloyu sizlere de göstermek istiyorum. Bunlar maket ya da proje değil, vatandaşımıza teslim edilmiş konutların resimleridir. O günden dile kolay on bir ilimizde yüz seksen iki bin çalışan ile iki yüz bir bin bağımsız bölüm inşa edilerek vatandaşlarımıza teslim edildi. Ve üç bin dört yüz seksen bir şantiyede çalışmalar olanca hızıyla devam ediyor. O gün orada işittiğimiz duaların sorumluluğuyla Gazi Meclisimizin çatısı altından başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere bakanımıza, bakanlık çalışanlarımıza, mühendisinden işçisine varıncaya kadar emeği geçenlere şükranlarımızı sunuyoruz. Asrın felaketinin izleri asrın inşasıyla siliniyor. Milletimizin duası ve desteğiyle oradaki enkazı kaldırıyoruz. Ama siyaset yapış şekliyle enkaza dönüşen muhalefette bir adım ilerleme göremiyoruz. Hala bağırıyorlar, sadece bağırıyorlar. Oyalamadıkları için kapı dışarı ettikleri depremzedeleri ve acı tecrübelerimizin olduğu deprem gerçeğini günlük siyasetlerine malzeme ediyorlar. Her konuda çıkıp konuşan muhalefet milyonlarca İstanbullunun hayatı söz konusu olunca görmezden gelip üç maymun oynuyor. İş icraate, deprem dönüşümüne gelince ise tamamen ortadan kayboluyorlar. Sizlere İstanbul'da yaşama, yaşadıklarımızdan örnek vereyim. iki bin on dokuz yılında İstanbul'un kentsel dönüşümünü beş yılda çözeceğim diyen bir belediye başkanı adayı ortaya çıktı. Halk güvendi, oyunu verdi ama bir baktık ki ortadan kayboldu. Bir müddet sonra defalarca hazırladığı deprem seferberlik planını eline alan belediye başkanı tekrar ortaya çıktı. İstanbul'a yılda yirmi bin, beş yılda yüz bin konut dönüşümü sözü veriyordu. Ancak söz çok sürmedi, yine ortadan kayboldu.
Birkaç hafta önce artık yüzü kalmadığı için billboardlara reklam vermekle yetindi. Bizim yirmi üç yılda yaptığımızı altı yılda yaptığını ifade etti. Nerelere yaptığını göster, tebrik edelim dedik, yine ortadan kayboldu. Deprem her türlü siyasetin üstünde bir meseledir. İstanbul'un olası bir depreme hazır hale getirilmesi için hızlı ve kararlı adımlar atılmak zorundadır. Çünkü milyonlarca hemşerimiz altı yüz elli bin yüksek riskli konut ve iş yerinde yaşamak zorundadır. Sayın milletvekilleri, belki rakam büyük görülebilir, İçinizden nasıl yapacaklar diye soruyor olabilirsiniz. Bu tam anlamıyla öncelikleri belirleme meselesidir. Siz ne yaptınız diye soracak olursanız İ B B Başkanı yirmi üç yıla kıyaslıyor ama sadece iki bin on ikiden günümüze İstanbul'da dokuz yüz yirmi üç bin bağımsız birim ürettik. yüz otuz, yüz otuz dört bin bağımsız birimin inşasına devam ediyoruz. Madem kendilerine çok güveniyorlar, çıksın yaptıkları konut sayısını açıklasınlar. Ancak yapamazlar. Çünkü reklam belediyeciliğiyle bir yere kadar geldiler, maskeleri düştü, beceriksizlikleri görüldü. Konser ve benzeri etkinlikleri yapan kültür dairesine bir milyar beş yüz milyon lira para ayırırken, ayırırken deprem risk yönetimi dairesine sadece dört yüz seksen beş milyon lira ayırdılar. Bu kısıtlı deprem bütçesini bile tam olarak kullanmayarak depremle mücadeledeki eksiklikleri iyice belirgin hale getirdiler. İstanbullular ihtiyaçları için kapısına dayandığında hükümet bizi engelliyor, hedef benim diyor. Ancak kendi çıkarları için çalışırken nasılsa hiçbir engelle karşılaşmıyor. Boğaz'a nazır bir buçuk milyarlık üç villa yapıp önündeki yeşil alanı da yüz elli altı milyon lira ödeyerek bahane üretmeyi engelleniyoruz yalanlarını bırakmanızı tavsiye ediyorum. Çalışınca neler mi oluyor? on bir ilimizde yapılan depremle alakalı konutların fotoğraflarını gösteriyorum. Çalışınca bunlar oluyor. Pekala. Siz ne yaptınız? İstanbul'da İ B B montların üzerine depreme yenilme sloganını ürettiniz. Tek yapabildiğiniz altı yılda bu icraat oldu. Bu utanç tablosu neticesinde önceliği hiçbir zaman İstanbul olmayan İ B B Başkanı daha önce beş yılda çözeceğim dediği kentsel dönüşüm sürecini yüz yılda bitiremeyeceğine karar vermiştir. Bize de Gazi Mustafa Kemal'in şu sözlerini hatırlatmak düşüyor. Kendiniz için değil, şahsınız için değil, bağlı bulunduğunuz ulus için el birliğiyle çalışınız. Çalışmaların en yükseği budur. Kendi şahsi çalışmalarını milletimizin vicdan mahkemesine şikayet ediyor. Genel kurulu
Başkanım Gökhan Başkan söz.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bildiğimiz söylemleri bir kere daha dinledik. Tabii veriler ortaya çıkınca, gerçekler ortaya çıkınca çarptırmalar sessiz kalacak. altı yüz elli bin bağımsız konut yıkıldı. Bir yıl içerisinde teslim edeceğiz dediniz. Kendi rakamlarınızla iki yıl sonra teslim edebileceğiniz oran yüzde otuzdur. Bu oran Hatay'da yüzde on sekizdir. Siz buradan bir başarı öyküsü çıkartmaya çalışıyorsunuz. Bu olsa olsa bir utanç konusu olabilir. Önce bunu söyleyeyim. Ayrıca, ayrıca oran veriyorum, oran.
Bir dakika, bir dakika.
Matematik var mı? Matematik var mı? Matematik var mı? Başkanım.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika Sayın Milletvekili. Biraz evvel siz diğer gruptan laf atılmasına itiraz etmiştiniz. Bir dakika, itiraz. Laf atmayınız. Buyurun.
Evet, teşekkür ederim. Söylediğim gibi e,
Bir dakika, açıverin.
bir yılda teslim edeceğim diyenler iki yıl sonra ancak yüzde otuzunu teslim edebildiler. Hatay'da bu oran yüzde on sekizdir. Utanmadan buradan bir başarı öyküsü çıkartmaya çalışıyorlar. Gelelim İstanbul'a. İnsan biraz düşünmez mi? bin dokuz yüz doksan dörtten iki bin on dokuza kadar yirmi beş yıl sen yönettin. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dörde kadar yirmi beş ilçe belediyen vardı. Yalandan başka bir şey söylemediğin için önce on üç bin fark, sonra sekiz yüz bin fark, sonra bir milyon fark yedin. Hala konuşuyorsun be kardeşim. Hala konuşuyorsun.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, e, Sayın Başkan teşekkür ederim. Deprem konusu gerçekten siyasete burada malzeme edilecek bir konu değil. Deprem bölgesine gidip gördüyseniz konteyner bile yok. Öyle köyler var. Gezseydiniz burada bu kadar rahat konuşmadı, konuşamazdınız. İstanbul'a gelince İstanbul vekilinin İstanbul'dan haberi yok. Evet, bir deprem riski var ama bu deprem riskinin merkezi Çağlayan Adliyesi'ndedir. Orada halka hizmet etmek için o belediye meclis üyelerine kent uzlaşısını bahane eden bir zihniyet vardır. Bu hizmetin önünü kesen bu anlayıştır. Dolayısıyla depremi siyasete malzeme etmek yerine aslında bu siyasetinizi görüp düzeltmeniz gerekiyor.
Evet. Uşak. Bir, bir, bir hemen hemen vereyim. Hemen hemen vereyim bir dakika. Uşak İl Genel Meclisi.
Ya ben size söz vereyim kardeşim ya. Gel. Ne konuşacaksan konuş. Laf, laf atmak yok bak. Uşak, Uşak il. Şuraya gelin, gelin buraya. Niye bağırıyorsunuz siz? Nereye bağırıyorsunuz ya? Burası sokak mı ya? Gel konuş buraya. Terbiyeli ol.
Ayıp ama ya.
Terbiyeli ol.